Biliyorsunuz mülkiyet ayrımı rejimi söz konusudur. Yani ailede kadının da kocanın da kendilerine ait mülkiyetleri vardır. Mülkiyet ortaklığı söz konusu değildir. Binaenaleyh koca zenginse koca kurban mükellefidir. Kadın zenginse kadın kurban mükellefidir. Zekat mükellefiyetleri de böyledir. Zenginlik kime ait ise bu ibadeti yerine getirmek de ona aittir. Bu yönüyle de eğer ailede birden fazla kurban kesmesi gereken zenginlik nisabına ulaşmış olan kimseler varsa bunlarla ilgili diyoruz ki efendim bir tanesini ülkemizde keselim, başında duralım o kurbanın etini evimize alalım götürelim, kolu komşuya, akrabalara, fakire, fukaraya yedirelim, dağıtalım. İkincisini de yurt dışında et imkanı bulamayan ancak kurbandan kurbana bir takım vekalet organizasyonları ile et görebilen Müslüman ülkelere gönderelim, oralarda kestirelim. Binaenaleyh bu kardeşlerimiz de böyle yapabilirler. Gerçi bazı hocalarımız, bazı alimlerimiz bir evde eğer birden fazla zengin varsa, bunlar bir tencerede yemeklerini yiyorlarsa bir kurban kesilmesinin yeterli olacağı da söylenmektedir. Bu durumda işte bir sene hanım kardeşimiz, bir sene beyefendi adına kurbanlar kesilip bununla da iktifa edebilirler. Şayet evet zenginlikleri var ama bu zenginlik biliyorsunuz kurbandaki zenginlik zekattaki gibi nitelikli zenginlik olması gerekmiyor. Yani şöyle ki adamın bir yerde boş duran bir arazisi varsa bu arazi onu zengin yapar. Ama zekat mükellefi yapmaz. Zekat mükellefi yapması için onun ticari arazi olması lazım. Alıp satılan bir arazi olması lazım. Fakat kurban mükellefi yapar. Bu yönüyle efendim kurban mükellefi olmak kolaydır. Kurban mükellefi olmanın şartları zekat mükellefi olmaya göre daha basittir. Kurban mükellefi ama öyle çok da elleri rahat değil. O zaman ailede bir kurban keserler. Ama imkanları var. Efendim maddi varlıkları yerinde. Böyle bir durumda hem kadının hem erkeğin ayrı ayrı kurban kesmeleri en uygun olandır, en doğru olandır. Çünkü kurban bir ibadet. Yani normal zamanda da bir hayvan kesip fakir fukaraya dağıtabilirsiniz. Et dağıtmış olursunuz. Ama kurban bayramı günlerinde kestiğiniz kurban hem vacip olması hasebiyle sevap alabileceğiniz hem de etinin dağıtılması yönüyle sevap kazanabileceğiniz bir ibadet haline geliyor. Yani nitelikli bir sevaba dönüşüyor. Sıradan bir et dağıtma organizasyonundan çıkıyor. Dolayısıyla bunu ihmal etmemek lazım.
Eğer imkanı varsa, yani kendisini çok zorlamayacaksa, çocuklar bu ay işte hem annene kurban kestik hem ben kurban kestim. Dolayısıyla efendim şunu almayalım bunu almayalım diye normal hayatını kısacak bir şekilde girmeyecekse, o zaman az önce de ifade etmeye çalıştığım gibi Basri Hocam, birini evde kolu komşuyla beraber yemek üzere, diğerini de yurt dışında fakir Müslümanlara, açlıkla mücadele edilen yerdeki Müslümanlara ulaştırmak üzere iki kurban keserler. Böyle yaparlarsa daha doğru, daha uygun bir davranış yapmış olurlar.